Abim! Yardım edin, kurban olayım. Abim dayan abim.
Halef Köklerin Çağrısı dizisinin son fragmanını izledikten sonra muhtemelen siz de şoktasınız. Serhat'ın vurulması, Melek'in hamilelik sırrı ve Yıldırım'ın tehlikeli planları. Peki ya size önümüzdeki bölümlerde bunların hepsinin sadece başlangıç olduğunu söylesek? Gelen bilgilere göre, dizide öyle bombalar patlayacak ki hiçbir karakter eskisi gibi olmayacak. Haydi gelin, Halef'in gelecek bölümlerinde yaşanacak sarsıcı gelişmeleri tek tek inceleyelim. Ama önce, Serhat'ın diziden ayrılmasını kesinlikle istemeyenler bu videoyu beğensin. Serhat gerçekten ölüyor mu? Bu soru şu an tüm Halef hayranlarının aklındaki en büyük soru işareti. Aşır'ın sıktığı o kurşun Serhat'ın hayatını sonsuza dek değiştirecek. Fragmanda gördüğünüz o dramatik andan sonra neler yaşanacağını merak ediyorsanız, doğru yerdesiniz. Bilgilere göre Serhat, ağır yaralı olarak birkaç gün hastanede kritik durumda kalacak. Ailesi, sevdikleri ve özellikle Melek tam bir kabus yaşayacak. Herkes onun için dua edecek ve gözyaşı dökecek. Ama işte müjdeli haber. Serhat ölmeyecek. Evet, doğru duydunuz. Komada geçirdiği zorlu günlerin ardından Serhat ayağa kalkacak ve hayata dönecek. Başrol oyuncusu Eren Vurdem diziden ayrılmıyor. Gelecekte daha da güçlü bir şekilde dönecek. Peki Aşır neden Serhat'ı vurmaya karar verdi? Cevap doğrudan son bölümlerde yaşananlarla bağlantılı. Aşır, konaktaki olaylardan sonra ciddi bir güç kaybı yaşadı. Serhat'ın hamleleri onun otoritesini sarsmaya başladı. Hicran ile yediği yemekteki rezalet bardağı taşıran son damla oldu. Yıldırım'ın zehirli tavsiyeleri de eklenince Aşır kontrolü kaybetti ve Serhat'ı ortadan kaldırmaya karar verdi. Ancak bu karar düşündüğü gibi sorunları çözmeyecek, yeni kapılar açacak. Melek'in hamilelik gerçeği ortaya çıktığında, konak tam anlamıyla bir kaosa dönecek. Melek, Serhat ve Yıldız'ı gördükten sonra gitmeye kararlıydı. Ama Sultan onu kalmaya ikna etti. Şimdi hamileliği biliniyor ve bu durum her şeyi çok daha karmaşık hale getiriyor. Özellikle Serhat vurulduktan sonra Melek, bebeğinin babasını kaybetme korkusuyla panikleyecek. Haber yayıldığında Yıldız ve Melek arasındaki çatışma doruk noktasına ulaşacak. Yıldız bunu öğrendiğinde şok geçirecek ve Serhat'ı sonsuza dek kaybetme korkusuyla çılgına dönecek. Önümüzdeki bölümlerde bu iki kadın arasında çok sert sahneler izleyeceğiz. Ziya Ağa'nın durumu da oldukça kritik. Melek'in kızı olduğunu öğrenmesi ve ardından gelen hamilelik haberi onu derinden sarstı. Ancak Ziya Ağa şu an başka bir sorunla karşı karşıya. Kan kaybediyor ve gücünü hızla yitiriyor. Eski gücünü geri kazanmak için Melek hakkındaki gerçekleri açıklamalı ama bu kolay olmayacak. Ziya Ağa ayrıca Yıldırım ile ittifak kurarak Serhat'ın darbesini telafi etmeye çalışacak. Ziya Ağa, Serhat'a karşı bir cephe oluşturmak için Yıldız'ı Yıldırım ile evlendirmek istiyor. Bu plan gerçekleştiğinde Serhat çok tehlikeli bir düşman koalisyonuyla karşılaşacak.
Gelecekte Serhat ve Ziya Ağa arasında sürpriz gelişmeler yaşanacak. Melek'in kimliği ortaya çıktığında Ziya Ağa, varisinin annesi olarak onu kazanmaya çalışacak. Ancak Melek, Ziya Ağa'yı asla affetmeyecek veya kabul etmeyecek. Buna rağmen Ziya Ağa vazgeçmeyecek ve kızını kazanmak için elinden geleni yapacak. Bu süreçte Melek zor zamanlar geçirecek. Hem fiziksel hem de zihinsel olarak mücadele edecek. Akif'in yeni planı konağı tamamen altüst edecek. Hicran'ı kullanarak Aşır ve Nida'nın evliliğini bitirmeye çalışacak. Hicran'ı Aşır'a iterek Nida ve Aşır'ın ilişkisini tamamen sonlandıracak. Bilgiler Hicran'ın gerçekten Aşır'a aşık olacağını ve işleri karmaşıklaştıracağını söylüyor. Aşır, Hicran ve Nida üçgeni yeni bölümlerde çok hareketli olacak. Akif'in planlayıcı olduğu ortaya çıktığında, Aşır ile büyük bir hesaplaşma başlayacak. Bu hesaplaşma gelecek bölümlere damga vuracak büyük bir dönüm noktası olacak. Yusuf ve Hatice'nin hikayesi ise biraz daha umut verici. Pek çok izleyici bu iki karakterin mutlu sona ulaşmasını bekliyor. Urfa'dan kaçmaya çalışacaklar ama Sultan yüzünden yakalanıp geri getirilecekler. Hatice evlenmeye zorlanacak ama Serhat, o ve Yusuf için devreye girecek. Bu evlilik hayranlar için konakta uzun süre sonra yaşanan mutlu bir olay olacak. Yusuf ve Hatice'yi kavuşturmak, ağır dramdan sonra sevilen bir gelişme olacak. Yıldırım karakterinin dahil olması her şeyi değiştirecek. Güçlü bir aşiret lideri olan Yıldırım, dizinin ana kötü adamı haline gelecek. Ziya Ağa ile ittifak kuracak ve Serhat için büyük bir tehdit oluşturacak. Yıldırım'ın aşırı kışkırtması Serhat'ın vurulmasına yol açtı. Bu da onun tehlikesini gösteriyor. Gelecek bölümlerde Yıldırım, kanlı bir savaşta Serhat'ın en büyük düşmanı olacak. Kan davası bittiğinde Sultan, Yıldız'ı konaktan göndermek isteyecek. Ziya Ağa kızını geri alıp Yıldırım ile evlendirmek isteyecek. Ancak Serhat bu evliliğe kesinlikle karşı çıkacak. Bu kısım çok kritik. Serhat neden Yıldız'ın Yıldırım ile evlenmesini istemiyor? Duygularını kabul etmese bile onu tehlikeli birine vermek istemiyor. Bu durum Serhat ve Yıldırım arasında büyük bir çatışmayı ateşleyecek. Bilgilere göre çok kan dökülecek ve beklenmedik vedalar yaşanacak. Kimin ayrılacağı kesin değil ama çok önemli karakterlerin çıkışını görebiliriz. Serhat iyileştikten sonra karşısında devasa tehlikeler bulacak. Yıldırım ve aşireti, Ziya Ağa'nın desteğiyle Serhat'ı tamamen bitirmeye çalışacak. Aşır'ın durumu da belirsiz. Serhat'ı vurduktan sonra büyük bir pişmanlık duyacak mı? Yoksa Yıldırım'ın etkisinde kalarak Serhat'a düşmanlığını sürdürecek mi? Tüm bu sorular önümüzdeki bölümlerde cevap bulacak. Sonuç olarak Halef Köklerin Çağrısı çok hareketli bölümlere gebe. Serhat'ın hayatta kalması, Melek'in hamileliği ve Yıldırım'ın planları patlak verecek. Ayrılık haberi yok ama Serhat'ın kalacağı kesin. Sezon finali yaklaşırken bizi daha da büyük sürprizler bekliyor olabilir.
Siz bu gelişmeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Serhat ve Yıldız sonunda bir araya gelebilecek mi?
Melek bebeğini koruyabilecek mi?
Yıldırım'ın gerçek planı ne? Tüm bunlar ve daha fazlası için abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Halef dizisiyle ilgili tüm gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.